Sertliğin ustası, Jeremy Saulnier ile tanışın. Sinema dünyasında kendine özgü bir yer edinen Jeremy Saulnier, izleyiciyi derinden etkileyen ve düşündüren filmleriyle tanınıyor. Jeremy Saulnier, insanlığın karanlık tarafından korkmayan bir yönetmen. Onun filmleri, izleyiciyi rahatsız edici gerçeklerle yüzleştirirken, aynı zamanda derin bir empati kurmalarını sağlıyor. Tam tersine, dünyamızın ham ve rahatsız edici köşelerini cesurca keşfediyor. İntikam öyküsü Blue Ruin'den, sıradan bir adamın olağanüstü bir intikam yolculuğuna çıkışını anlatan bu film, Saulnier'in yeteneklerini gözler önüne seriyor. Gerilim dolu Green Room'a kadar, bir punk rock grubunun ölüm kalım mücadelesini anlatan bu film, izleyiciyi koltuğuna çivileyen bir gerilim sunuyor. Saulnier, jenerik aktıktan çok sonra bile aklınızdan çıkmayan, gerçekçi ve sert hikayeler yaratarak kendine bir isim yaptı. Onun filmleri, izleyiciyi uzun süre etkisi altında bırakıyor ve düşündürüyor. Gerilimi yavaş yavaş artırarak sizi koltuğunuzun ucunda tutan, yarattığı dünyaya tamamen kapılmanızı sağlayan bir gerilim ustası. Saulnier'in filmleri, izleyiciyi sadece eğlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda onları derin düşüncelere sevk ediyor. Onun sineması, karanlık ve rahatsız edici olmasına rağmen izleyiciyi kendine çekmeyi başarıyor. Rebel Ridge hoş geldiniz. Bu küçük kasaba, dışarıdan bakıldığında sıradan bir Amerikan kasabası gibi görünebilir. Ancak, yüzeyin hemen altında gerilim ve gizem dolu bir dünya yatıyor. Gerilimin asla dinmediği yer. Burada, her köşe başında bir sır, her gölgede bir tehdit var. İzleyiciyi sürekli tetikte tutan bir atmosfer yaratılmış. Rebel Ridge, bizi geçmişin uzun gölgelerinin düştüğü Amerikan güneyine götürüyor. Bu kasaba, tarihinin karanlık sayfalarını saklayan bir yer. Her sokak, her ev, geçmişin izlerini taşıyor. Burada, inanılmaz Aaron Pierre'nin canlandırdığı, eski bir asker olan ve hayatını yeniden inşa etmeye çalışan Terry ile tanışıyoruz. Terry, savaşın yaralarını sarmaya çalışırken, kasabanın karanlık sırlarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Geçmişinin hayaletleriyle boğuşan Terry, huzur için çabalarken kendini ona karşı kurulmuş bir sistemin içinde hapsolmuş halde buluyor. Her adımında, geçmişin gölgeleri onu takip ediyor. Her an tetikte olması gerekiyor. Saulnier, filmin her karesine sinen elle tutulur bir huzursuzluk duygusu yaratarak bizi hiç vakit kaybetmeden derinlere götürüyor. Yönetmenin ustalığı, izleyiciyi filmin içine çekiyor ve onları Terry'nin dünyasında kaybolmaya davet ediyor. Her sahne, her diyalog, gerilimi bir adım daha ileri taşıyor. Sıradan bir trafik durağı. Yoksa öyle mi?
Görünüşte sıradan bir trafik durağı olarak başlayan olaylar, hızla kontrolden çıkarak Rebel Ridge'deki emniyet teşkilatının karanlık yüzünü ortaya çıkarıyor. Terry, kendisini şiddet eğilimli yozlaşmış polislerden kaçarken buluyor. Saulnier bu tür yüksek riskli durumları, doğru ile yanlış arasındaki çizginin bulanıklaştığı ve hayatta kalmanın tek önemli şey haline geldiği durumları yaratmada üstün bir yetenek sergiliyor. Terry rolünde Aaron Pierre, serbest kalan bir doğa gücü. Aaron Pierre, Terry rolünde güçlü bir performans sergiliyor ve ekrana yansıyan sessiz bir güç ve için için kaynayan bir öfke sergiliyor. O sınırlarına kadar zorlanmış, geçmişinin şeytanlarıyla yüzleşmek ve varoluşu için savaşmak zorunda kalan bir adam. Pierre'nin hem fiziksel olarak etkileyici hem de duygusal açıdan dokunaklı tasviri, Terry'yi etkileyici ve unutulmaz bir kahraman yapıyor. First Blood'un yankıları, bir klasikin modern bir yorumu. İlk olarak bin dokuz yüz seksen ikide izleyiciyle buluşan First Blood, aksiyon sinemasının mihenk taşlarından biri olarak kabul edilir. Bu film, yalnız bir savaşçının adaletsizliğe karşı verdiği mücadeleyi anlatırken, izleyicilere derin bir duygusal bağ kurma fırsatı sunmuştu. Rebel Ridge, klasik aksiyon filmi First Blood ile tematik bir D N A paylaşıyor. Her iki film de, bireyin sistemle olan mücadelesini ve adalet arayışını merkezine alıyor. Rebel Ridge, bu temaları modern bir perspektifle ele alarak, izleyicilere günümüz dünyasında da bu tür mücadelelerin devam ettiğini hatırlatıyor. Her iki film de, fedakarlıklarına karşı kayıtsız görünen bir topluma yeniden entegre olmakta zorlanan gazilerin yaşadıklarını ele alıyor. Bu gaziler, savaşın fiziksel ve psikolojik yaralarını taşırken, toplumun onlara sırt çevirmesiyle daha da derin bir yalnızlık hissine kapılıyorlar. Bu durum, izleyicilere savaşın sadece cephede değil, aynı zamanda eve döndükten sonra da devam ettiğini gösteriyor. John Rambo gibi Terry de çok zorlanan ve hayatta kalmak için içgüdülerine ve eğitimine güvenmek zorunda kalan yetenekli bir savaşçı. Rambo'nun Vietnam'da edindiği deneyimler, Terry'nin modern dünyada karşılaştığı zorluklarla paralellik gösteriyor. Her iki karakter de hayatta kalma mücadelesinde yalnız bırakılmış ve kendi başlarının çaresine bakmak zorunda kalmışlardır. Ancak Saulnier bu formülü modern izleyici için güncelleyerek ırksal adaletsizliğe ve sistemik yolsuzluğa dair sert eleştiriler de getiriyor. Rebel Ridge, sadece bir aksiyon filmi olmanın ötesine geçerek toplumsal sorunlara dikkat çeken bir yapım olarak öne çıkıyor. Film, izleyicilere adaletin ve eşitliğin önemini hatırlatırken, aynı zamanda bu değerlerin korunması için verilen mücadelenin ne kadar zor ve karmaşık olabileceğini de gözler önüne seriyor.
Canavarı ortaya çıkarmak, gözümüzün önündeki ırkçılık ve polis şiddeti. Saulnier, zor konuları doğrudan ele almaktan çekinmiyor. Rebel Ridge, birçok toplumu rahatsız eden köklü ırkçılığa ve polis şiddetine sert bir ışık tutuyor. Film, bu sorunları sergilerken hiç taviz vermiyor ve izleyicileri içinde yaşadığımız toplum hakkındaki rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeye zorluyor. Mekan, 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 Güney'in esrarengiz cazibesi. Filmin geçtiği yer sadece bir fon değil, aynı zamanda bir karakter. Amerikan Güney'inin nemli, bunaltıcı atmosferi, hikayeye sinen boğucu gerilimi ve için için kaynayan öfkeyi yansıtan baskıcı bir güç haline geliyor. Saulnier, mekanı ustaca kullanarak bir klostrofobi ve kaçınılmaz bir dehşet duygusu yaratıyor. Son karar. Nefes kesen bir gerilim için hazır olun. Rebel Ridge, sizi başından sonuna kadar koltuğunuzun ucunda tutacak, sürükleyici bir gerilim filmi. Saulnier, kendine özgü tarzını sergileyen bu yoğun, düşündürücü filmle bir kez daha etkileyici bir işe imza atıyor. Güçlü performanslar, sıkı bir olay örgüsü ve tavizsiz toplumsal yorumuyla Rebel Ridge, jenerik aktıktan çok sonra bile aklınızdan çıkmayacak, mutlaka izlenmesi gereken bir film. Ekranın ötesinde Rebel Ridge'in etkisi. Rebel Ridge, sadece adrenalin dolu bir gerilim filmi değil, aynı zamanda bir sohbeti de ateşliyor. Bizi içimize bakmaya ve dünyamızı şekillendiren güç ve önyargı sistemlerini incelemeye zorluyor. Filmin bu sorunları açıkça ortaya koyması, adaletsizliğe aktif olarak meydan okumamız ve daha adil bir gelecek için çalışmamız gerektiğinin güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Harekete geçme çağrısı, Rebel Ridge'in gerçekleriyle yüzleşmek. Rebel Ridge, görülmesi ve tartışılması gereken bir film. Bizi rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeye ve kendimize ve toplumumuza ayna tutmaya davet ediyor. Filmin mesajı, açık sessizlik bir seçenek değil. Hepimiz, baskı yapıları söküp atma ve adaletin hüküm sürdüğü bir dünya için mücadele etme konusunda aktif katılımcılar olmalıyız.